Merhabalar, Işılay Reis Yorgun, Reis Gıda olarak bugün burada sizlere sesleneceğim. Güvenilir Ürün Platformu'na öncelikle çok teşekkür ediyorum. Başta Celal Bey ve Elif Hanım olmak üzere. Bugün dördüncüsü düzenlenen bu zirvede ihracatın kahramanları konuşacak. Ben de bugün aslında sizlere Reis firmasından öncelikle bahsetmek istiyorum. 1981 yılında kurulan firmamız Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Reis ve kurucumuz vizyonerliğinde şu an yolculuğuna devam ediyor. Ve bu yolculukta tabii ki önemli olan sadece sofralara bir lezzet sunmak değil, değerleri sunmak ve değerler bütünlüğü oluşturmak. Bizler için önemli olan Türkiye'nin geleneksel ürünlerini dünya sofralarına ulaştırmak ve bunu tabii ki en yüksek kalite standartlarıyla ulaştırmak. Bu anlamda da ürün çeşitliliğimizden önce bahsedip daha sonrasında ihracatla ilgili de konuşmak isterim. Ürünlerimiz şu anda pirinç, bulgur, bakliyat grubunda 50'ye yakın çeşidimiz var geleneksel ürün grubumuzda. Tabii bununla birlikte artık dünya değişti ve tüketici trendleri değişti, tüketici beklentileri değişti. Artık bitkisel protein çok önemli hale geldi. Bu sebeple bizler de geleceğin gıdaları olarak kabul edilen chia, kinoa, amarant, keten tohumu gibi ürünlerimizi de Royal markası adı altında tüketicilerimize sunuyoruz. Bununla birlikte 2025 yılında yeni ürünlerimiz çıktı. Tabii ki dünyayı takip etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili inovatif yaklaşımları değerlendirmemiz gerekiyor ve katma değerli ürün sunmamız gerekiyor en önemlisi de. Bu sebeple glutensiz ve vegan ürünlerimiz olan bitkisel protein kaynağı unlarımızı çıkarttık. Karabuğday unu, mercimek unu, nohut unu gibi unlarımızı 2025 yılında çıkarttık. Üretim sürecimizden de biraz bahsetmek istiyorum. Tabii üretim sürecinde şu an en önemli olan şey nedir? Tarladan sofraya izlenebilirlik. Biz bunun için aslında çalışıyoruz. Tarladan sofraya izlenebilirliği en iyi şekilde yapabilmek için tarladan sofraya gelene kadar ki her süreci takip ediyoruz ve bununla birlikte tabii ki almış olduğumuz belgelerimiz de var. Bunlardan birkaçından da bahsetmek isterim. Güvenli üretim belgemiz, güvenilir tedarikçi belgesi, FSSC, HACCP kritik kontrol noktaları belgemiz ve bunun gibi birçok israfla ilgili çalışmalarımız da var. Bununla ilgili de belgelerimiz var. Bunlar çok önemli. Bu belgelere sahip olmanız hem ihracat yapabilmeniz için global pazarda var olabilmek için önemli.
İhracatımıza gelince 4 kıtada 26 ülkeye bugün ihracat yapıyoruz. Tarım ürünleri ihracatında ilk 10'da yer alan Amerika, Hollanda, Kanada, Almanya, Fransa gibi ülkelere ihracatımız gerçekleşiyor. Burada önemli olan tüketicilere doğru ürünü sunabilmek. Bizim her zaman ilkemiz şu oldu: tüketicilerimize güven veren ürünleri sunabilmek. Sürdürülebilirlikle ilgili son yıllarda sürdürülebilirlik çok önemli. Her zaman herkesin kullandığı bir kavram. Ancak bunu gerçek anlamda yapabilmek çok önemli. Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman bunu çevresel sürdürülebilirlik, kurumsal sürdürülebilirlik her anlamda ele almak gerekiyor. Bizler de bu anlamda birçok projeyi gerçekleştiriyoruz. Bunlardan biri israf etmeyelim, yaşama eşitleyelim projemiz. Günümüzde maalesef israf çok fazla. Bir yanda israf var, bir yanda açlıkla mücadele eden insanlar var. Bir yanda da obezite var maalesef ki. Bu eşitsizlik için farkındalık projeleri oluşturmamız gerekiyor. Bu markaların hepimizin markalarında sorumluluğunda olması gerekiyor. Bizler de bu anlamda bazı projeler gerçekleştiriyoruz. 2020 yılında da bununla ilgili FAO ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle Gıdanı Koru Sofrana Sahip Çık projesinin destekçilerinden olduk. Tabii sorumluluk ile üretilen gıdalar geleceği koruyor diyoruz. Biz de 2020 yılında demin söylediğim gibi tarladan sofraya kalite ve gıda güvenliği, izlenebilirlik çok önemli. Biz de 2020 yılından beri Reis Bakliyat Köyleri projesini oluşturduk ve hem üretimdeyiz hem tüketicinin sofrasına gelen ürüne kadar ürünümüzün takibindeyiz. Bakliyat Köyleri projemiz 2020 yılında Bolu Çamyayla Köyü'nde Kadın Kooperatifi ile gerçekleşti. Ata tohumlarının korunması ve tarımsal sürdürülebilirlik için biz bu projeyi gerçekleştirdik ve kadın üreticilerde farkındalık oluşturabilmek için aslında bu projeyi gerçekleştirdik. 20 kadın üreticimiz ile başladık ve 60 kadın üreticimize çıktı. Şu anda Reis Bakliyat Köyleri projesi coğrafyasını genişleterek devam ediyor. İkinci yılda Niğde Çarıklı Köyü'nde aile çiftçiliği yılı olarak aile çiftçiliğiyle yaptık bu projeyi. Çünkü biliyorsunuz 2014 yılı FAO aile çiftçiliği yılı ilan etmişti ve aile çiftçiliğinin önemine değinmişti. Çünkü sürdürülebilirliği sağlamamız için bizim gençlerimizi dahil etmemiz gerekiyordu. Gençlerimizi nasıl dahil edebiliriz? Zaman değişti ve artık tarımda dijitalleşme konuşulmaya başlandı. Tarımda dijitalleşme dediğimiz zaman gençlerimizi de tarıma çekmemiz gerekiyor. Bu sebeple İçine projemizin tarımda dijitalleşmeyi de katarak, gençlerimizi de katarak projemizi büyüttük.
Niğde Çarıklı Köyü'nde ilk çalışmalarımızı gerçekleştirdik ve orada ülkemizde ekilmeyen ürünleri de ektik. Örneğin kırmızı fasulye gibi bir ürünümüzdü. Artık Türkiye topraklarında ekilebileceğini ispatlamış olduk ve halen şu anda ekiliyor. Samsun Bafra'da aynı şekilde 2020 yılında Trakya Araştırma Enstitüsü'nden almış olduğumuz 3 çeşit çeltik tohumunu sertifikalı hale getirdik. Günümüzde sertifikalı tohum çok önemli çünkü kaynakları en verimli şekilde kullanmamız gerekiyor. Şu an belki su fakiri bir ülke değiliz. Ancak gelecekte su fakiri olup olmayacağımızı bilmiyoruz. Bu yüzden kaynaklarımızı verimli kullanmamız gerekiyor. Bunun için sertifikalı tohumları daha da arttırmamız gerekiyor. Şu anda sertifikalı tohum üretimimiz de devam ediyor. Aynı projenin devamını Ordu Akkuş Köyü'nde gerçekleştirdik. Bu sene Niğde'de, Ovacık Köyü'nde ve Gösterli Köylerinde fasulye çeşitlerimizin ekimi devam ediyor. Ve bu projemizi Silivri ve Çanakkale'de de üretim yapmaya başladık bu projemizle birlikte. Bunun sebebi yakın yerlerde üretim yapabilmek. Neden bunu söyledim? Çünkü artık karbon emisyonlarını da azaltmamız gerekiyor. Yakın yerlerde üretim yaparak bunu sağlayabiliriz. Demin söylediğim belgeler konusunda evet belgeler çok önemli ama bunu gerçekten gerçekleştirebiliyor olmak da çok önemli. Çevre belgeleriniz var ama bunu ne kadar yapabiliyorsunuz, ne kadar yapamıyorsunuz bunu da önemseniyor artık. Bu sebeple bizler karbon emisyonlarının azaltılması, enerji verimliliği, israf projeleri, iklim değişikliği projeleri gibi birçok projeyle çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yani demin söylediğim gibi aslında sorumluluk bilinciyle gıdalar üretmeye çalışıyoruz. Sosyal sorumluluklarımızdan da kısaca bahsetmek isterim. Sosyal sorumluluk projelerimizde 2009 yılında yapmış olduğumuz obezite projesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü hala obezite ile mücadele dünyada devam ediyor. Maalesef obezite ile mücadeleyi hala geçebilmiş değiliz. Dünya olarak, sadece Türkiye değil dünya bazında bakarsak. Bu sebeple bizler de projemize devam ediyoruz. Bu projenin kavramında neler var? Okullarda, üniversitelerde obezite farkındalık çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bizim çıktığımız geleneksel lezzetler, sağlıklı nesiller bizim ana mottomuzdur ve geleneksel lezzetlerimizle geleceği beslemek istiyoruz. Aslında bu sebeple bizler bakliyat köyleri çalışmalarımızla ata tohumlarını üzerinde çalışmak istedik. Geleceğimizi besleyebilmek için. Bununla ilgili de 3. Güvenilir Ürün Platformu tarafından da geleceği besleyecek marka seçildik ve Türkiye'nin Kahramanları ödülüne layık görüldük. Bu bizim için çok kıymetliydi. Üreticilerimiz adına biz bu ödülü aldık. Çünkü Türkiye'nin kahramanları asıl üreticilerimizdir. Geleneği geleceğe taşıyacak bir marka olarak Reis Gıda'yı sizlere aktarmaya çalıştım. Kısaca teşekkür ederim.